Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox cam oyunu oynuyoruz.
Cam oynuyoruz. Hadi bakalım nasıl olacak? Geçelim lan. <laughs>
Cam oyununa girdik ya.
Ben de görmüyor.
Hemen şuradan gelelim.
Ah.
Kamera değil çünkü dayıcım.
Evet.
Evet gençler, buraları biliyorum. Bakalım ilk başta bitirebileceğim mi?
Tek.
Pek bunu saymayalım.
Atamaz.
Dönmedi çünkü. Siz de gördünüz. Buradan 3. Buradan tek. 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 Burası 3. Burası 2.
Tek.
Burası tek.
Tek.
Tek. 2.
2.
2.
2.
2.
2.
2.
2.
Tek.
Tek.
4. 1. 2. 3. 4. 2. 1. 2. 1. 2. 3.
6.
1. 2. 3. Burası nasıl ya?
9.
9 olan bu taraf. 3, 4 müydü? 4, 5 falan mıydı?
Hatırlamıyorum.
4, 5 aynen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2. Devamını siz artık ne dersiniz değil mi kankiler? Ne kadar şey geldim yani. Helal. Ay ablacım benim. Doğru gittin de bir tık yanlış yere bastın diyelim. Atla dümdüz. Sen de unuttun değil mi nereye gideceğini? Ben yardım etmem. Herkese yardım ettim valla. Vay çok öyle olmasan. Dümdüz gelecek misin kardeşim benim?
Kendini feda ettim.
Helal gel. Bak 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 bak. Kız olunca hemen nasıl gidiyor görüyor musunuz gençler? Erkek olsa bu ara gitmez. Evet gençler, ileri mi sağ mı sol mu hadi. Ah be abi. Eline sağlık. Üçümüz ikiz gibi giymişiz ha. 300 gibi pardon. Evet. Sendeyiz kral. Atla lan ileri. İleri. Bak şu sondakileri biliyorum. 2 2 tek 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 diye sanırım. Orayı da unutmuşum. Ama şuraları kesin biliyorum. Şu sonları. Evet kanka hadi. Ben ta nereden nereye getirdim zaten. Arkadaşlar. Atlayayım mı? Atlıyorum. Atladım.
O piti piti yapacağım. O piti piti kalemeni sepeti terazi lastik cimlastik. Dik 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 dik. Annem bana dondik. Kardeşim benim eyvallah. Lan. Vay. Olmadı bu. Olmadı be. Gidiyorum ben. Elinize sağlık bu ara. Zınk. Yes. Atlayın lan köfteler. Hemen gelirsin. Ben atladım, sıra birinizde. Atla. Sıra sizde yazayım mı gençler buraya? C mi? Hadi kardeşim hadi. Burası nasıldı ya? Hatırlayamadım. Buraya geliyorduk sonra. Bir tane ileriye gideyim mi ya? Atla lan. Tamam 1 2 3 atladım kardeşim benim. Yes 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 yes. Ama bundan ki yazarım buraya. Sıra sizde. Hadi. Sıra sizde. Kalp malp bilmem ben kankim benim. Al ben de satayım atayım sana eyvallah da. Al Türk bayrağı da atayım hatta. Yaşasın. Hadi kardeşim benim. Sıra sizde yani. Ben kaç tane yer getirdim size. Arkadaşlar yukarıya da Ümidi Zıbabı man. Videosu yeni gelmiş. İlk bitirmek istiyoruz ama atlamıyorlar. O yüzden bir tek daha buraya atlayayım mı? Vay kardeşim. Sıra kimde demiş. Sıra bende kardeşim. Lisa sende yazayım mı? Yazmıyorum neyse. Gençler buraya atlıyorum ben.
3, 2, 1. Korkanın çocuğu olmaz lan. <laughs> Artık yeter ha kanki. 15 saattir ben getiriyorum size ha. Onu da söyleyeyim. Üstündeki pizzaları yerim ha sizin. Go yazayım da. İngilizce anlasınlar. Türkçe anlamıyorsa. You. Böyle mi yazılıyordu lan? No. You ha. Go. Sen yok kardeşim ya da siz. İkinizden biri gitsin işte. Ağlama kanki ağlama. Yani çare yok. Göze atalım da anlasın. Kendisi de biliyor kim götürüyor yarım saattir. Hadi. İlla ben mi yapacağım kanki? Yine ne diyoruz?
Hepinize merhaba.
Hoş geldin dayıcım. 15 saattir ben bunları götürüyorum.
Evet.
Bunlar bana yardım etmiyor.
Nasıl? Neredesin?
Sonlara az kaldı bak.
Aa, çok az.
Bak şuraya gittim, şuraya gittim, şuraya gittim. Uy, as bayrakları as. Kardeşim benim as.
As bayrağı baba, as bayrağı.
Kanka ne diyorsun anlamıyorum ama korkanın çocuğu olmaz diyorum, buraya atlıyorum. Sü.
Şimdi de siz defolun gidin.
Yani bak kaç tane ben geçtim he.
Adam düşse hiçbir şey yapmazdı.
Bundan ki bir tek daha atlamadım gençler.
Artık yetti değil mi?
Sizce haklı mıyım haksız mıyım? Hadi bir söyleyin.
Haklı. Hatta adam 20 kere atladı.
Bak buraya geçtim, buraya geçtim, buraya geçtim, buraya geçtim. 9 tane böyle yürüttüm. 5 tane öyle yürüttüm.
Daha adam ne yapsın?
Hadi kabul ettim de. Pardon, kabul etmedik mi lan çocuğun? Bir dakika, pardon. Nerede lan bu Lord? Lord guys. Attım kardeşim, pardon, çok yanlışlıkla iptal ettim. Artık arkadaşımsın. Kanki sağa sola bir yere atlarsan memnun olurum.
Ben bunlara bir yardım edip geleyim en iyisi.
Nerede?
Sağdan soldan yukarı.
Düştüm deme.
Hayır ya. <laughs> Biraz da yeğenimi kandırayım. Korkanın çocuğu olmaz deyip nereye atlıyorum?
Hayır.
Dedim bile. Düz gidecekmişiz. Ya bu kadar affedersiniz ama şerefsiz birileri görmedim kankiler. 15 saattir kim gidiyor? Bir yorumlara yazar mısınız? Ben gidiyorum değil mi?
Bir daha kimseye yardım etmem. Al. Yardımının karşılığını al.
Gelin gelin götüreyim sizi. Allah Allah.
Yardım etmeyen ama.
Burası da mı ikiydi, tek miydi? Tek sandım. Yes, doğru sandım. Kanki burasını unuttum. Burası 4 taneydi. Pardon pardon pardon.
Gol.
Burası 2 taneydi. Burası 4 taneydi. 1, 2, 3 ve 3 taneydi.
Ya.
Sıra sende. Hadi kardeşim benim. Y'leri ya şuraya, onu biliyorum da. Sonra 5 tane, sonra 9 tane öyle. Burası 4 3 taneydi. Neyse neyse neyse. Ama oradaki bir topluluğu gördünüz değil mi? Onlara bir yardım yapacağım ki. O kadar mutlu olacaklar ki. Ay oy oy. Kardeşim buraya 2 tane. Onu da bilmeyen.
Allah. Ya.
Burası tek miydi lan?
Kaçırdım.
Burası 2. Aynen.
Geç kral.
Alo, selamünaleyküm, kolay gelsin. Sipariş verecektim abi de.
Şöyle. Şöyle. 2, 3, 4.
Alo.
1, 2, 1, 2, 3.
Şu an geliyor mu abi? Abi bir saniye abi. Şu an gelmesi lazım abi ya. Geliyor mu şu an? Bir saniye abi, kapatayım da tekrar arayayım ben.
Ne sipariş vereyim ben?
3.
Oğlum bak, sessiz olun lan. Amına kodumun kuşu.
Höst. <laughs> Gençler kusura bakmayın, abim küfür etti de. Hatta kanki artık yani ben ebesinin gözünden sizi getirdim.
Arkadaşlar Atlıyor dayıcım. Atlıyor mu?
Atlamayacağım, bana ne?
Adamsın. Öyle git diyor sana.
Alt. Çok iyi yani. Yaptığım yeri unuttum. Gel kanki gel. Götüreyim sizi. Tek tek 3. 2 tane. Tek tek 2 2 2 2 tek. Kanka.
Ah!
Relax, relax, relax. Olur. Olur öyle şeyler. Burası 3 taneydi. 2 taneydi. Yardım lütfen. Geleyim yardıma da. Şuraya bir yardım edebilecek var mı delikanlı? Tek tek. 1. Aa, orada 3 taneydi. 2 3 1 2 3 tek tek 3 2 tek tek 2 2 2 basmadık Allah'tan. 2 tek 1 2 3 4 1 2 1 2 3 4 3 tane, niye 4 tane gidiyorsun? Relax. Relaxsız abi. Kusura bakmayın yani. Kafayı yiyeceğim, az kaldı. Niyeyse atlamıyor. Ben basıyorum.
Dındırım çağırıyor.
Burası 2 tane miydi lan? Aynen. Burada 2 tane. Bura tek. Bura 4. 3 4 1 2 1 2 3 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2. Kanka devamı neydi Allah'ını seviyorsan? Orası değil. Çünkü burası. Hayır.
<laughs> Gençler bu son deneyişim. Olmazsa kusura bakmayın. Ben burayı bitirmiş adamım ama. Burası iki tane mi? Aynen. Ay. Lan doğru yere zıplıyordum mal. Pardon gençler, bu son. 3
Arkadaşlar dayım edemezse ben yapacağım.
2 3 1 2 3 1 1 1 2 3 1 2 1 1 2 2 2 2 tek 4 1 2 3 4 aynen. 1 2 1 2 3 1 2 3 4 5 1 3 4 5 6 7 8 9 1 2. Nere kanki? Bura bura mı? Tamam. Orası da bura mıydı? Tamam tamam, oraya geleceğim de. Hadi kanki göster Allah'ını seversen. Siz gelmiyorsunuz. Ben sizin. Helal lan. Helal lan kanki. E kanka burası nasıldı? Buraya atladım ben. Sonra buraya atladım. Sonra buraya atladım. Sonra buraya atladım. Sonra buraya atladım. Atlamadım. Fuck. Ya. Neyse gençler. Buraya kadar olsun. Geçemedik.
Dayı bir de ben oynayayım ya.
Aynen. Öbür videoda da yeğenim oynayacak.
Evet.
Benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Allah'a emanet olun.